Oo,
Oo!
biz dağlara atarız pusu.
Biz dağlara atarız pusu.
Haram oldu gece uykusu.
Haram oldu gece uykusu.
Komandoya bir yudum su.
Komandoya bir yudum su.
Vermez misin Kıbrıs kızı?
Vermez misin Kıbrıs kızı?
Bir elinde el bombası.
Bir elinde el bombası.
Bir elinde kazaturası.
Bir elinde kazaturası.
Sırtında da sırt çantası.
Sırtında da sırt çantası.
Birinci bölük aslanları.
Birinci bölük aslanları.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Beline de bağlamış alnı akışı.
Beline de bağlamış alnı akışı.
Komandonun bir bakışı.
Komandonun bir bakışı.
Yetmedi sana Kıbrıs kızı.
Yetmedi sana Kıbrıs kızı.
Vatan aşkı kanındadır.
Vatan aşkı kanındadır.
Bayrak sancak canındadır.
Bayrak sancak canındadır.
Atasının yanındadır.
Atasının yanındadır.